Ondan sonra dışarıya, biz dışarıya açılmadıktan sonra herhangi bir şey yok. Ee, anlamı yok. Yani bugün benim federasyonda olmamın e, bana da bir katkısı yok. Benim federasyona da bir katkım yok. Yani düşünsenize, yani bir, e, bir nevi ortaklık gibi düşünün bunu. Yani sonuçta bir nevi güç birleştirme. E, güç birleştiriyorsunuz. E, ne onun size faydası var, ne sizin ona faydanız var. Yani öyle bir olgu oluşuyor. Neden? E şu anda benim zaten öyle bir şeye ihtiyacım yok. Hani yanlış anlamayın. Hani buradan işte, işte federasyon bir işe yaramıyor mu anlamında bir şey çıkmasın. Şimdi benim ona herhangi bir şu anlık ihtiyacım olabilecek bir durumum yok. E, onun benden e, alabileceği bir şey de yok. Yani hani işte burada böyle bir derneğim var, şöyle kullanabiliriz diyebilecek bir olgum da yok. O gücüm de yok. E, onun için e, şu anda öyle bir birleştirmenin de bence çok gerekli olduğunu düşünmüyorum.
Gerekli olduğunu düşünmüyorsunuz. Peki siz hiç anavatana gittiniz mi? Kısmet oldu mu?
Nasip olmadı. Nasip olmadı. Ee, İnşallah olacak.
Yani peki dernek olarak hiç aklınıza gelmiyor mu? Tabii ben bunun iş ekonomik boyutunu bilmiyorum. Yani orayla bir öğrenci değiştirelim, aile değiştirelim yaz tatillerinde filan. Bizim buradan iki tane aileyi oraya götürelim. Ana vatandan iki tane aile buraya gelsin, misafir edelim. Aynı şekilde iki tane öğrenci tatilde buraya gelsin, bizden oraya gitsin. İnsanlar birbirine yaklaşsın diye. Hiç bu fikirler ortaya atılmadı.
Şimdi şöyle, e, bu diğer dernekler tarafından zaten yapılan bir e, faaliyet. E, ama bizle alakalı olduğu zaman e, diyorum ya, biz daha yeni bir derneğiz. Yani hep aynı şeyin üzerinde duruyoruz. E, bizim onu yapabilecek daha, yani diyorum ya, şu anda onları düşünecek zamanımız bile yok. Yani biz şu anda büyüme derdindeyiz. Biz şu anda insanlara ulaşabilme derdi içerisinde olduğumuz için. Daha yani bir de malum tam da kış aylarına denk geldi. Yani bu tarz faaliyetler yazın. Ha, olmaz olabilir tabii ki. Yani yazın e, yaza doğru yapılabilecek bir faaliyet. Olmaz diye bir şey yok. Sonuç itibariyle orada bağlar var. E, bir şekilde bağlar kullanılarak böyle bir şey yapılabilir.
Kesinlikle yapılabilir. Peki sizin derneğiniz tam olarak nerede? Şimdi teleferikten bizim yayınımızı izleyen birisi size nasıl ulaşacak yani?
Şimdi teleferikten bize e,
Yani çok mu şu ünlü bir yerdesiniz orada yani büyük tabelalarınız mı var hiç dile getirmiyorsunuz yani?
şimdi şöyle e, tabela olarak zaten büyük bir tabelamız var. Onda e, görmemek imkansız da.
Maşallah.
E, şöyle bir durum var. E, zaten e, teleferik dediğimiz bölge küçük bir bölge. E, cadde üzerinde, Çiçek Caddesi üzerinde, e, cadde kenarında e, iki katlı. Üst katında e, normal işte dernek faaliyetlerinin yapıldığı, alt katta folklor e, çalışılabilen, işte konferans e, verebildiğimiz e, bir binamız mevcut. Yani şu an kira. İnşallah Allah e, almayı da nasip eder öyle bir bina. E, öyle bir yerdeyiz. Yani bulunmaması, bulunması çok zor bir insan, bir bölge değil ve ulaşım olarak da e, çok zor bir bölge değil. Yani Bursa'nın ucunda değil, tam ortada. Yıldırım biliyorsunuz e, kabullenilir veya kabullenilmez. Bursa'nın merkezi artık, yani Osman Gazi'den bile daha şey bir bölge. Yani e, daha böyle kalabalık, daha böyle insan çoğunluğu olan bir bölge. Onun için bence ulaşımı en kolay bölgedeyiz diyebilirim size.
Murat Bey'le sohbetimiz kısa bir reklam arasından sonra devam edecek. Bizden ayrılmayın.